Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlerimize devam ediyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle rectangle'ımı aldım. Yerleştirdim şöyle. Daha sonra ölçülerimi gireceğim. Evet, burası 150. Burası da 40. Evet, daha sonra circle seçiyorum. Circle'ın çapı 40 olacak. Yerleştirdim. Her iki tarafa da teğet olacak şekilde. Daha sonra geri kalan kısmı trimliyorum. Bir slot elde ediyorum aslında. Evet, şu anda hazır. Daha sonra bunun içerisine de yeni circle'lar yerleştireceğiz. Çapı 20 olan iki tane. Ve bunun arasındaki ölçüyü girelim önce. Bu ölçü de 40 olacak. Ve tekrardan buraya aslında bir slot açıyoruz. Geri kalan kısmı tekrardan trimliyorum. Ve yeni bir circle daha seçiyorum buradan. Çapı 30 olan. Onu da buraya yerleştiriyorum. Evet. Exit Sketcher dedim. New Extrude. Ölçüyü giriyorum 38. Ve OK'ledim. Şimdi buraya yeni bir sketch daha açıyorum. Önce referansımla seçiyorum. Circle'ı seçtim. Circle'ın çapı 40 olacak. Yerleştirdim. Exit Sketcher. Add Extrude dedim ve yüksekliğini girdim ama bunu ortası boş bir şekilde yaparsak daha iyi olur. O yüzden geri alıyorum. Tekrardan bir circle çizeceğim buraya. Onun da çapı 30 olacak. Yerleştirdim. Böylece daha kolay olacak yapacağımız işlem. Add Extrude dedim. Evet, ortası boş geldi bakın. Ölçümü girdim 10. OK'ledim. Daha sonra bu yüzeye de sketch açacağım. Yanlış oldu. Geri aldım. Bir sketch açıyorum. Evet.
Buradan bir geometri ekleyeceğiz. Yukarıdaki aslında çizdiğimiz circle'ları aşağıya yapıştırmış oluyoruz. Add extrude dedim. Ölçümüz otomatik geliyor zaten 10. Ona da OK dedim. Daha sonra roundlarımız var. İki tane. Onları da seçelim. Ölçümüz 6 olacak. Tamam dedim. Şu anda oluşan görüntü bu. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamladık ama öncelikle bir hemen görüntümüzü daha net hale getirelim. Evet arkadaşlar. Çizimimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.